Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Forza Horizon 4'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son bu şeylerden biri açılmıştı. Hemen bakalım, göstereyim onu. Mikrofonu şöyle getireyim bir dakika. Unutulmuş araçlardan biri açılmıştı. Şimdi şurayı işaretleyeyim. Gidelim unutulmuş aracımızı bulalım. Oraya giderken jiple gitmek istedim, bu jiple. Hemen gidelim. Şöyle. İyi gidiyormuş bu da ha. Hop. El fren çekseydim çarpmazdık muhtemelen. Oradan dönüşte. Neyse. Şöyle. Yaklaştık.
Fancy an adventure? There might be an abandoned classic involved somewhere, but, you know, any excuse will do.
Bir tane daha mı açıldı? Yo. Tamam. Nerede acaba burada? Alan da bayağı geniş. Ben şu diğer haritalara gittim baktım. Lego Champion'la şeye neydi şu öbür adanın adı? Bir dakika. Ha, Fortuna Island'a gittim. Aa, burada da bir tane varmış. Bunu da gider alırız bir ara. Bu Servet Adası'na da gittim. Orada bir yerden bir ödül çıktı. 1 milyon şey verdi işte. CR verdi. Para verdi yani. Oradan öyle para arttı. Ve çarklardan falan filan da artmıştı zaten. İşaretlediğimiz yere geldik. Şu işaret kaybolsun bir. Şurada falan mı acaba? Ev var bir tane. Garajı falan mı var bu evin? Yo.
Yani bildiğim kadarıyla böyle rastgele gezeceğiz burada. Bu araçları bulmak için. Burada eski bir yerin içinde. Muhtemelen. Buranın var mı girişi? Araç girişi yok. Bir dakika, şuralarda bir şey var mı? Şöyle bir dur araba. Dursun araba bir. Bu kadar tepelerde olur mu bilmiyorum ama çıktık artık. Şurada da bir şey var hatta. Dur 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 dur. Kayma kayma kayma. Bir dakika. Bu drone'la gezmek daha kolay olur bence arabayla gitmekten. Bence <laughs> buralarda değildir zaten, bu tepelerde de. Burada bir tabela var. Kırılması gereken.
Allah Allah. Nerede olabilir ya? Aa, burada. Kesin budur var ya. Dur dur. Bulduk yerine. Zaten dibimizdeymiş. <laughs> Dibimizdeymiş. Bura. Aynen.
Found it! What did I tell you? Be right there.
Bu ne? Escort. Ford Escort. Bulduk.
Whoa, check it out. Escort RS Turbo.
17 yaşında.
Nice. Some 17-year-old boy loved this thing to death. Probably before I was even born. Let's get it back to the garage.
E hadi.
Don't worry. If there's any hoon left in it, we'll find it.
Tamam. Bulduk. Şimdi ne yapalım? Şu bir sonrakini de bulalım mı? Bence bulalım ya. Onu da bulalım bugün. İki tane araç bulmuş olalım. Allah! Aslında buraya kadar çıkmışken şu tabelayı kırsa mıydım ya? Neyse artık. Geçti. <laughs> Şurada toprak yollardan gideceğiz. Bu dursun altımızda. Veya değiştirelim ya. Bir rally aracı alalım. Dur. Şuradan araçlarım. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Şu eski Evo'larda, yani eski demeyeyim. Evo'lardan birini deneyeceğim ya.
2004'ü denemiştik. 2006'yı deneyelim. Bunların renklerini de değiştirmemiz gerek ya. Gri renkte Evo mu olur? İkinci kez söylüyorum bunu. <laughs> Farkındayım. Ama bu renk Evo olmaz ya. Hava kararmaz inşallah biz gidene kadar. Çok uzak çünkü. Gerçi bu da tam olarak bir rally aracı değil ama rally yollarına iyi gidiyor Evo'lar. Sürmesi de keyifli araç. Subaru da öyle, bu da öyle. Acaba bu oturma konumları değiştiriliyor mu ya? Azıcık daha aşağı alsak. Ya o arabaların direksiyonları gözükmüyor ya. İçten sürdüğünde. Çok yukarıda oturuyoruz gibi. Sanki. Yok, hız kesti ya. Yapamadık. Aa. Otoyola geldik. Bir dakika. Burada bununla gidilmez ya. Bunu süreceğim. Ver bakalım. Şimdi gidelim şu aracı da bulalım. Al. Ulan. Ne güzel gidiyorduk ya. Çat diye önümüze çıktı.
Radar falan yok muymuş ya burada? Geldik bu arada. Tünele girmeyeceğiz ama. Şimdi şuradan bir arazi aracı alalım yeniden. Bunu alalım. Acaba nerede? Bu araba da güzelmiş ha. Sevdim bunu da. Güzelmiş.
How come you always find these things before me?
Bu ne?
It's not like I'm not looking.
Bayağı eski bir şey.
That's an MG.
62 model.
An MGB GT, in fact.
MG.
It's a brilliant little sports car made right here in Britain, is what I'm saying.
İngiliz malı. Bu da battı diye biliyorum.
Whatever they were trying to do to the engine didn't go so well, did it?
Aynı Saab gibi falan. Eski Rover vardı.
I'll go and put all the pieces back in and call you when it's done.
Tamam. Başka var mı? Belli olan yeri. Eğer varsa bir tane daha bulalım. Yok. Başka yok. O zaman bir tane biz yarış yapalım şimdi. Bir şuna gidelim bir. Şurada bir yarış yapalım. Sonra da bölümümüzü noktalarız. Çok iyi gidiyor ya arazide. Canavar gibi, şuna bak. Efsane gidiyor. Şöyle gidersek yola varırız direkt. Normal yoldan gidelim. Bu ne? Ha. Normal bir arabaymış. Ben de bir araba var sandım orada. Biri var sandım daha doğrusu. Tamam. Çok kaydık.
Neredeyse yapıyordum. İyi yapamadım. Olmuyor, olmuyor. Sen de bendensin. Gir bakalım etkinliğe. Tekli. Wow. Şimdi araç al. Destansı mı? Ben bunu alırım ama. Yol tutuşu 6.7. Al bunu al. Bununla yarışalım. Bakalım nasıl bir yarışmış. Tamam. Gir bakalım. Oha. Wow. Aa, bayağı kayıyor bu. Keşke öbürünü mü alsaydım ya. Öbürünün kullanımı daha güzeldi. Bunun bildiğin ayakları yerden kesiliyor. <laughs> Çok zormuş ya bunu kullanmak. Bu ne böyle? Şuna bak, zaten herkes patır kütür çarpışa çarpışa oynuyor. Yani çarpışan oto gibi. Ama efsane kaçıyor. <laughs> Dönüşlerde gazdan ayağı çekmek lazım. Eli çekmek lazım. Gaza basmamak lazım. Yoksa direkt duvarda buluyor insan kendini. Bayağı zor bir arabaymış bu ya. Hoşça kal. Çok kayıyor ya. Kontrol ne kadar zor bir araba. Of. <laughs> Çok hafif olduğu için böyle muhtemelen. Yani lönk diye giriyorsun. Her virajda. Ya araba yön de almıyor kolay kolay. Bayağı zormuş sürmesi. Keyifli ama zor. Hadi bakalım. Bayağı farkı açtık. Rahat birinci olacağız da. Aa. Yetişti. Son saniyede yarışı vermeyelim de. Tamam. Tamam. Vermedik yarışı. Tamamdır. Devam et. Güzel. Tamam. Tamamdır. Sen nasıl bir şeymişsin ya? Oyuncak gibi aynı.
Got that Ford Escort for you. Bring an attitude.
Evet. O zaman videoyu beğendiyseniz ve videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız bana destek olabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.